Merhaba. Bugün elimizde Soner Yalçın'ın Galat-ı Meşhur kitabı var. Oradan bazı e, dikkat çekici bölümlere bakacağız.
Evet.
Amacımız aslında şu, hani hep doğru bildiğimiz, duyduğumuz ama belki de hiç sorgulamadığımız bazı kabuller, bazı tarihsel anlatılar var ya.
Hı hı.
İşte kitap bunları biraz şey yapıyor, kurcalıyor diyelim. Bildiklerimizden farklı şeyler söylüyor.
Kesinlikle.
Mesela İstanbul surlarına ilk bayrağı diken Ulubatlı Hasan aslında hiç yaşamamış diyor kitap. Ya da Newton, hani meşhur matematikçi, kalkülüsü Leibniz'den almış, yani çalmış.
Vay canına.
Gelin bir bakalım nedir bu iddialar?
Evet, yani bu incelemede amacımız tam da bu aslında. Yerleşik, kabul görmüş doğruları bir sorgulayalım, biraz daha derine bakalım. Özellikle sizin gibi hani bu bilgi bombardımanı içinde hızlıca ama doğru düzgün iyi bilgilenmiş olmak isteyenler için bu çok değerli bence.
Evet.
Yalçın'ın kitabı kışkırtıcı, bazen tartışmalı yorumlar getiriyor ama varsayımlarımızı gözden geçirmemizi sağlıyor. Yani diyor ki, her duyduğunuza hemen atlamayın.
O zaman hemen şu Ulubatlı Hasan meselesiyle başlayalım. Kitaba göre bizim bildiğimiz o kahraman figür aslında fetihten ta yüz elli yıl sonra on altıncı yüzyılda yaşamış Melissinos diye biri tarafından uydurulmuş.
Evet, yani bir kurgu karakter olduğu iddia ediliyor.
Hatta Cumhuriyet dönemi kitaplarında bile düşünün bin dokuz yüz kırk yediye kadar adı geçmiyormuş. Bu gerçekten e, çok çarpıcı bir iddia.
Kesinlikle öyle. Bu durum Yalçın'a göre tabii tarihsel anlatıların zamanla nasıl inşa edildiğini, hatta bazen belli amaçlara hizmet etmek için nasıl şekillendirildiğini gösteriyor.
Yani sonradan bir anlam yükleniyor belki de.
Aynen. Kitapta diyor ki, tarihçi İsmail Hakkı Uzunçarşılı bin dokuz yüz kırk yedide işte bu Melissinos'un yazdıklarını alıp Ulubatlı Hasan'ı adeta bir milli kahramana dönüştürmüş.
İlginç.
Yani temel fikir şu, tarihsel gerçek dediğimiz şeyler bazen sonradan yaratılmış anlatılar olabilir. Sorgulamak lazım.
Peki bu anlatı sorgulama işini günümüze, mesela ekonomiye taşıyalım. Kitap, neoliberal politikaları, özelleştirmeleri falan da bayağı eleştiriyor.
Evet, evet.
Mesela Soma faciası, hatırlarsınız o korkunç olayı. Kitap diyor ki bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kamulaştırılan maden sonra özelleştiriliyor ve özellikle bu uyar madencilik döneminde güvenlik ihmalleri artıyor.
Hı hı.
Hatta şirketin iktidar partisiyle bağlantılı olduğu iddiasına da yer veriyor.
Evet, kitap bu örneği daha geniş bir bağlama oturtuyor aslında. Yani Osmanlı'daki Düyun-u Umumiye var ya, hani yabancıların borçları yönettiği idare.
Evet, evet.
Oradan alıp günümüzdeki kit satışlarına, yani devletin fabrikalarını, işletmelerini satmasına kadar bir çizgi çekiyor.
Ve bu süreçlerde bazen David Urquhart gibi eski figürlerin ya da Paul Singer gibi modern akbaba fonu denilen,
Hani şu zor durumdaki şirketleri ucuza kapatan fonlar.
aynen öyle. İşte onların etkili olduğunu öne sürüyor. Hatta Nobel ödüllü ekonomist Stiglitz'un bir sözüne atıf yapıyor. Şuursuz özelleştirme olmaz diye.
Yani kamu yararı, güvenlik.
Geri plana atılabiliyor diyor. Soru şu, özelleştirme kime yarıyor ve riskleri ne? Kitap bu soruyu sorduruyor.
Yabancı etkisinden bahsettik ya, kitap bir de daha gizli kapaklı olduğu iddia edilen işlere giriyor. Mesela C I A ajanı Ruzi Nazar,
Hah, evet. O isim çok geçer.
Türkiye'de on bir yıl görev yapmış ve bu sırada Türk milliyetçiliğini antikomünist bir çizgiye çektiği, Türkeş'le, dönemin MİT Başkanı Fuat Doğu'yla falan yakın ilişkiler kurduğu iddia ediliyor. Bu da bayağı ciddi bir saf.
Bu iddia kitabın genelindeki o oyun masası tezini destekliyor aslında. Yani dış güçler perde arkasından iç politikayı, toplumsal dinamikleri şekillendirebilir mi?
O meşhur Gladio iddiaları falan da var.
Aynen. Murat Bayrak gibi isimlerin Gladio ile ilişkilendirilmesi gibi örnekler vererek Türkiye'deki önemli olaylarda dış manipülasyon ihtimalini hep canlı tutuyor. Bu da şu kritik soruyu getiriyor akla. Olayların ne kadarı içeriden, ne kadarı dışarıdan? Kitap bu konuda oldukça şüpheci bir bakış açısı sunuyor size.
Anlaşılan sadece büyük tarih politika değil, daha günlük bilgiler de nasibini almış kitaptan. Mesela şampanya.
Evet.
Aslında İngiliz icadıymış ya da boğalar, hani matadorların kırmızı pelerinine saldırır ya.
Evet.
Aslında renk körüymüşler. Kırmızıya değil, pelerinin hareketine tepki veriyorlarmış.
Bak sen, çok ilginçmiş bu.
Bir de Boney M, Milli Vanilli gibi bazı ünlü pop grupları var ya.
Hı hı.
Onlar aslında sahnede sadece dudak oynatıyormuş, şarkıları başkaları söylüyormuş.
Vay be. Evet, bu türden daha hafif örnekler bile aslında kitabın ana fikrini güçlendiriyor, değil mi? Yani sorgulamadan kabul ettiğimiz ne çok şey var. Her duyduğumuza hemen inanmamak lazım.
Kesinlikle. O zaman toparlayalım. İncelediğimiz bu kaynak, yani Galat-ı Meşhur, bildiğimizi sandığımız pek çok gerçeğe aslında meydan okuyor ve sizi, dinleyicilerimizi eleştirel düşünmeye itiyor. Peki tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor?
Yani buradaki amacımız kitaptaki her iddia doğrudur demek değil tabii ki.
Elbette.
Daha çok farklı bakış açılarının da olduğunu görmek, size sunulan bilgileri öyle hemen kabul etmek yerine bir durup düşünme, sorgulama alışkanlığı kazandırmak belki de.
Anlatıları sorgulamanın değeri de burada ortaya çıkıyor zaten. Bu kadar çok bilginin olduğu bir dünyada anlatıların nasıl kurulduğunu, nasıl sorgulanabileceğini anlamak, sizin gibi bilinçli, iyi bilgilenmiş olmak isteyen biri için çok önemli bir beceri.
Kesinlikle.
Kitapta geçmiyor ama bu tartışmalar bana hep Karl Marx'a atfedilen o sözü hatırlatıyor. Tarih tekerrür eder der, ilkinde trajedi, ikincisinde komedi olarak.
Evet, meşhur bir sözdür.
Bugün konuştuğumuz bu ekonomik krizler, siyasi oyunlar, tarihin yeniden yazılması gibi konular hep bir tekrar hissi veriyor insana. O zaman size şu soruyu bırakalım. Acaba şu an yaşadıklarımız geçmişteki bazı kalıpların bir tekrarı mı? Eğer öyleyse bu bir trajedi mi yoksa bir komedi mi? Ne dersiniz? Üzerinde düşünmeye değer.